Efendim anlatılır ki Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh Hazretleri bir gün Konya'da iken Ladikli Hacı Ahmet Ağa sırılsıklam baştan aşağı ıslanmış vaziyette üstadın huzuruna geliverir. Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretleri bu nice iş ey ağa dediklerinde Ladikli Ahmet Hüdayi Hazretleri ey alem şeyhi der. On dakika evvel Erzurum'daydım der. Anlatılır ki o gün Konya'da hava kurak, Erzurum'da ise yağmurluydu. Ladikli Ahmet Hüdayi Hazretleri tayyi mekan ile Erzurum'dan Konya'ya gelmişti. Efendim, bugün Allah dostlarından Üveys-i Veli Ladikli Hacı Ahmet Ağa Efendi Hazretlerinin şiirlerinden birkaçını sizler için yorumlayacağım. Mevla kapısında dilerim dilek. Yazarlar amelimi ol iki melek. Dağlara düşürdü beni bu felek. Ölümün aklına düştü mü gönül? Mürüvvetsiz dünyayı her ki nitmeli. Hakikat yoluna doğru gitmeli. Boş kaldıkça da hakkı zikretmeli. Ölümün aklına düştü mü gönül? Anarım Mevla'yı, ol rahmeti bolu. Çevirdim yüzümü, ol yaratan ulu. Bu gözlerim görmüştür hakikat yolu. Ölümün aklına düştü mü gönül? Öyle mi tenbihat etti evradı veren? Hak'tan ayrılır mı hakikat gören? Aşkın dolusunu eliyle veren, ölümün aklına düştü mü gönül?
Bakıp ibretle söyler sözleri, dergah kabul etmez kara yüzleri. Mevlam hidayette kılsın bizleri, ölümün aklına düştü mü gönül? Esen yeller gibi bir gün yorulun, hakikat yolunu bulun sarılın. Ol mevt gelirse bir gün ayrılın, ölümün aklına düştü mü gönül? Esen yeller gibi gitti Babil'e, ne hakaret etti Habil Kabil'e. Seher vakti verir reyhanı güle, ölümün aklına düştü mü gönül? Yürüyüp dağlara gittiğim zaman, açılmaz dağları bürümüş duman. Mevlam'dan isterim köklüce iman, ölümün aklına düştü mü gönül? Reyhanını aldı mı senin nurundan, duman çıkar aşıkların serinden. Melekler acizdir ahu zarımdan, ölümün aklına düştü mü gönül? Dile gelse söyler dağlarda taşlar, kalp zuhuratıyla hakikat başlar. Türlü avaz ile ötüşür kuşlar, ölümün aklına düştü mü gönül? Kulların muhtaçtır ol rahmetine, bu Ahmet katlanır her zahmetine. Kulların muhtaçtır mürüvvetine, ölümün aklına düştü mü gönül? Bir gelir, bir gider, ol aklım benim. Kalpte ziya eder ol nurun senin. Hakikate varan ol cismim benim. Ölümün aklına düştü mü gönül? Nuru tecelli edip göründü bana. Belki hasret olur bu cihan bana. Kalbimde levm eden sevgi sana. Ölümün aklına düştü mü gönül?
Kesilmezse kumaş, kaftan biçilmez. Serpilmezse kısmet diyar gezilmez. Ol ulu Mevlam'dan ümit kesilmez. Elbet kavuşuruz, Rahmanımız var. Kulların arzusu kapıyı bulmak. Daim işim ol kapıya yalvarmak. Yardım eyle gel feyyaz-ı mutlak. Elbet kavuşuruz, Rahmanımız var. Meyletme faniye gelir geçersin. Mevtin şarabını bir gün içersin. Lütfun boldur daim rahmet saçarsın. Elbet kavuşuruz, Rahmanımız var. Bir gün olur mevtin gelir erişir. Türaba koyarlar, bu ten karışır. İsrafil surundan hitap erişir. Elbet kavuşuruz, Rahmanımız var. Ol günde isyanım bildirme ele, bizi ümmet eyle ol gonca güle. Bu gafil Ahmet'i düşürme dile. Elbet kavuşuruz, Rahmanımız var. Hüdayinin emrinden harice çıkma. Serkeş olup mümin kalbini yıkma. Harama meylini verip de bakma. Şüphesiz dünyadan göçeriz bir gün. Er ister doğru git hakkın yoluna. Hüda nazar eder cümle kuluna. Cuma'da nazar kıl seher gülüne. Şüphesiz dünyadan göçeriz bir gün. İbret nazarlarıyla kime bakarsın? Kendini toparla hiçe çıkarsın. Unuttun uhrayı nasıl yatarsın? Şüphesiz dünyadan göçeriz bir gün. Hüda ibretine seherde bakın. Tehlikeli işten kendini sakın. Erişin menzile, ol mevtin yakın. Şüphesiz dünyadan göçeriz bir gün.
Seher vakti reyhan verir gülüne. Ol güller çağırır bülbüllerine. Mevlam yardım eder aciz kuluna. Şüphesiz dünyadan göçeriz bir gün. Ol hüdadan gelen hitaba bakın. Aklını toparla, kulluk et sakın. Göğsüne ol haktan madalya takın. Şüphesiz dünyadan göçeriz bir gün. Tahammül edilmez, tamuda yakma. Kapında ağlarım, isyana bakma. Cuma geceleri seherde yatma. Şüphesiz dünyadan göçeriz bir gün. Gelin ey yarenler yanıma gelin. Ahmet'in sözünden bir ibret alın. Şu yalan dünyada baki mi kalın? Şüphesiz dünyadan göçeriz bir gün. Ah ah, gafillik serime düştü ağlarım. Kör oldu da bitmez oldu bağlarım. Senin hikmetinle devran dağlarım. Her zaman yardım et Yaradan Settar. Dergahına durup sana yalvardım. Bu fani aldattı, ben de aldandım. Dünyaya bağlanıp gaflete daldım. Her zaman yardım et Yaradan Settar. Günahkar olanlar durman yalvarın. Çoğu bilmez hem solu sağların. Nerede kaldı ol ettiğin sayların? Meyleden dünyaya günahlar yapar. Her zaman yardım et Yaradan Settar. Kalbi vezn ederler alırlar ayar. Günahkar kulları tamuya yakar. Gözlerim her zaman eflake bakar. Sığındım kapına Yaradan Gaffar. Her zaman yardım et Yaradan Settar. Var mı benim gibi bu aşkı içmiş? Püryandır ciğerim ateşe düşmüş. Benim gibi aşık ne gelip geçmiş. Her zaman ol hüdam kalbimi yakar. Her zaman yardım et Yaradan Settar.
Gelenden geçenden haber sorarım. Var mı kimseye benim bir zararım? Gafilim kapında rahmet ararım. Dillere düşürdün bu Ahmet yatar. Her zaman yardım et Yaradan Settar. Gönül ağlar iken bulur Mevla'yı. Muhammed'in nuru sardı dünyayı. Allahümme salli. Kullar arzuluyor güzel Mevla'yı. Derdine çareyi arar bu Ahmet. Aldım reyhanları senin özünden, ayrılmaz cemalin her an gözümden. Ağlayanlar bilir benim sözümden, derdine çareyi arar bu Ahmet. Mevla'nın aşkı arayan kuluna, canlar feda eder hakkın yoluna. Yakındır varacağım ulu kapına, derdine çareyi arar bu Ahmet. Mağrıba, mahşra Resulün gider, Hazreti Hızır'da ziyaret eder, kalpteki melekler bize emreder, derdine çareyi arar bu Ahmet. Mevla'nın aşkına ağlayıp yanan, aşkın şarabını içip de kanan, Muhammed nurundan reyhanı alan, derdine çareyi arar bu Ahmet. Muhammed'e inzal oldu Kur'an, var mı ayetinden bir ibret alan, Mevladır uzağı yakınlar kılan, derdine çareyi arar bu Ahmet. Seherde dinledim ağlıyor kuşlar, zamanı yaklaştı karıştı eşler, zikreder Mevla'yı ağaçlar taşlar, derdine çareyi arar bu Ahmet. Ağlar gözler görmeye ravzayı, bilen bilir kalbe gelen cezbeyi, kalp evinde melek verir müjdeyi, derdine çareyi arar bu Ahmet. Hüdanın emridir kullarına hac, Muhammed'in nuru ümmetine taç, Resulün ref edip eyledi miraç, derdine çareyi arar bu Ahmet.
Aşığım cemale ağlarım sübhan, Muhammed nurundan aldığım reyhan, Mevla'nın aşkıyla dönüyor bu devran, derdine çareyi arar bu Ahmet. Reyhana karışır ağlar sübhana, Mürşid-i Kamil'in ili Adana, selam olsun bizden bütün ihvana, derdine çareyi arar bu Ahmet. Sardı bu cihanı Resulün nuru, Kabe-i muazzam ziyaret yeri, Hüdanın aşkıyla öter bülbülü, derdine çareyi arar bu Ahmet. Bu Ahmet söyledi kardeş destanı, dünyanın lezzeti kurur bostanı, alemlere rahmet hüda reyhanı, derdine çareyi arar bu Ahmet. Dünyaya gelen de yüzü gülenler, bunca Süleymanlar ne oldu hani? Akan gözyaşlarını kimse siler mi? Bunca zevki sefaları ne oldu hani? Adem'i halketti topraktan kerre, nerededir ecdadın düşünmen zerre? Sen ne yüzle gireceksin kabre? Okunan ezanlar ne oldu hani? Nice tufan verdi onu görmedin. Ufak sırlarına niçin ermedin? Zengin oldun zekatını vermedin. Gönderdiği hikmetler ne oldu hani? Çalışıp kazanır para para derdin. Allah'ı unuttun, kime tapardın? Kur'an'ın yolundan neden çıkardın? Kur'an'ı derleyenler ne oldu hani? Düşünmezdin savum, salatı, haccı. Kelime-i şehadeti bilmezdin. Bin sene yaşasan ölümdür sonun. Allah'a şirk koşanlar ne oldu hani? Delil mi vermedi sana görecek? Akıl mı vermedi hikmet soracak? Müminler cennete elbet girecek. Mezhebin azam idi, ne oldu hani?
Yaratanın işine kimse karışamaz. Ufak sırlarına bile akıl erişemez. Yok idi cihanı kimseler bilmez. Kesildi bereket ne oldu hani? Darı fenada görmezler akan yaşını. Elinle zehir etme kendi aşını. Sırattan cehenneme atarlar başını. Döküldü dişlerin ne oldu hani? İsa Meryem'den babasız geldi. Lokman'ı dertlere o derman verdi. Biraz düşün, hangi peygamberler kaldı? Muhammed Mustafa ne oldu hani? Çağlayan ırmaklar neden akmaz? Hakkıyla kulluk yapan emirden çıkmaz. İmanlı kullarını narına yakmaz. Gömülen sineler ne oldu hani? Şikayet etme haline. Eller neler çektiler. Sahip olamam dilime, onlar neler çekmediler. Hak emrine rıza göster, hem bunlara eyle sabır. İster hak dostlarına sor, onlar neler çekmediler. Meşakkat çektim sanırsın, ileri varma yanarsın. Eyyub'u görsen ağlarsın, onlar neler çekmediler. Fakirlikte İsa'yı gör, çobanlıkta Musa'yı gör. Git Yemen'e Üveys'i gör, onlar neler çekmediler. Adem çıkmıştı cennetten, Heva'yı buldu Cidde'den, ayırma yolunu caddeden, onlar neler çekmediler. Nuh tufanı olmadı mı? Dünya tekrar dolmadı mı? Dert tükenip kalmadı mı? Onlar neler çekmediler. İbrahim'i Nemrut attı, hak ateşi çimen bitti. Ol Muhammed göçüp gitti. Onlar neler çekmediler.
Kurban İsmail'den kaldı, Hızır ummanlara daldı. O Lokman Hekim oldu, onlar neler çekmediler. Davut döverdi demiri, hem çeliği eğri, budur demircinin piri. Onlar neler çekmediler. Yunus denize atıldı, balığın karnına yutuldu, ikindi vakti kurtuldu. Onlar neler çekmediler. Yakup'un gözleri kördü. Yusuf'u kurtlardan sordu. O kurtlara yemin verdi. Onlar neler çekmediler. Yusuf zindana atıldı, hem köle diye satıldı. Rüya görüp de kurtuldu. Onlar neler çekmediler. İbrahim Ethem padişahtı, terk eyledi tahtı tacı. Rabbisiyle yaptığı andı, onlar neler çekmediler. Abdülkadir anasından, hem ayrıldı sılasından, günün türlü belasından, onlar neler çekmediler. Hazreti Fatıma oğlu Hasan, ol tevazu latif can, zehir içirdi testiden, onlar neler çekmediler. Hüseyin'i Kerbela savaştı dala dala, gelmedi insafsızlar yola, onlar neler çekmediler. Uhud harbine gittiler, yetmiş kişiyi şehit ettiler, hep tükenip gittiler, onlar neler çekmediler. Üçler, yediler, kırklar, üç yüz evliya pirler, Hakka şükür dediler, onlar neler çekmediler. Daha niceleri de var, bülbül eder ahuzar, İnsan kalmaz bir karar, onlar neler çekmediler. İmtihana iyi çalış, içmeden şerbeti nuş, İslam huzur bulmamış, onlar neler çekmediler. Dost dostuna atar taş, o attıkça sen yanaş, bülbülün ötüşü hoş, onlar neler çekmediler.